Tepkime entalpisini hesaplayabilmek için kullanılan Hess yasasına ait yukarıda verilen kavram haritasındaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde diyor ki tepkimede basamak sayısı arttıkça tepkime entalpisi değeri de artar demiş. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Yani böyle bir bilgi yok. Yani iki basamaklı olanın entalpisi işte daha düşükken üç basamaklı olan daha yüksektir gibi bir ifade yok. Yani sonuçta bu da tepkimedeki enerji miktarlarına bağlı olarak entalpi de değişiyor. Bu ifade yanlış. İkinci yargımızda tepkime ters çevrilirse entalpinin işareti değişir demiş. Bu ifademiz doğrudur. Bir tepkimeyi ters çevirdiğimizde entalpi de ne yapıyor? İşaret değiştiriyor. Tepkime herhangi bir katsayıya bölünürse delta H değeri de aynı sayıya bölünür demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Tepkimeyi bölüyorsanız entalpiyi de bölmeniz gerekiyor. Aynı şekilde tepkime herhangi bir katsayıyla çarpılırsa entalpiyi de aynı sayıyla çarpıyorduk. Net tepkimenin entalpi değişimi tepkimeyi oluşturan ara basamakların entalpi değişimleri toplamına eşittir demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Yani iki basamaklı bir tepkimemiz varsa ve bu tepkimeleri toplayıp net tepkimeyi elde ediyorsak bu tepkimelerin entalpi değerlerini de toplayıp net tepkimenin entalpi değerini buluyorduk. Yani burada yanlış olan birdir. Cevap da A seçeneğidir. Standart koşullarda gerçekleşen bu tepkimenin potansiyel enerji zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tepkimenin aynı koşullardaki entalpi değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın bu tepkimemizin entalpisini hesaplarsak delta H eşittir ürünlerin enerjisi eksi girenlerin enerjisiydi. Şimdi ürünlerin enerjisi yüz seksen eksi girenlerin enerjisi sıfır. Demek ki bu tepkimenin delta H değeri artı yüz seksen olarak çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bakın bu tepkimeden bu tepkimeye giderken tepkime ne yapılmış? Ters çevrilmiş. Şimdi bir tepkimeyi ters çevirirseniz öncelikle entalpi işaret değiştirir. Burası artıysa eksi oldu. Yine bu tepkimeden yani yukarıdaki tepkimeden aşağıdaki tepkimeye geçerken tepkimeyi ikiye bölmüşüz. Bakın iki vardı bire düşmüş. X ve Y'nin başında bir vardı bir bölü iki olmuş. O zaman tepkimeyi herhangi bir sayıyla çarpıyorsanız ya da bölüyorsanız entalpiyi de aynı sayıyla çarpmanız ya da bölmeniz gerekiyor. O zaman entalpi ikiye bölersek doksan olur. Buna göre cevabımız eksi doksan kilojül olması gerekir. Yani cevap B seçeneğidir.
Aşağıda karbon katısının yanmasına ait tepkime denklemi ve entalpi değişimi verilmiştir. Buna göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimelerin delta H değerlerinden hangileri yanlıştır diye verilmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu tepkimenin entalpisini yazarsak arkadaşlar, bakın bu tepkimenin delta H değeri eşittir sayısal olarak üç yüz doksan beş. Peki eksi üç yüz doksan beş mi artı üç yüz doksan beş mi? Buna da şöyle karar veriyorduk. Tepkimemiz ısı veren, yani ısı ürünler tarafında egzotermik. Egzotermik tepkimelerde entalpinin değeri sıfırdan küçüktür. Yani eksi üç yüz doksan beştir. O zaman birinci tepkimemize baktığımızda bakın yukarıdaki tepkimeyi ne yapmışlar? Ters çevirmişler. Bu tepkime yukarıdaki tepkimenin ters çevrilmiş halidir. Bir tepkimeyi ters çevirirseniz entalpi işaret değiştirir. O zaman buranın artı olması gerekirdi. O zaman birinci yargımız yanlış. İkinci yargımıza baktığımızda bakın bu tepkime yukarıdaki tepkimenin iki ile çarpılmış hali. Şimdi siz bir tepkimeyi herhangi bir sayıyla çarparsanız ya da bölerseniz tepkimeyi de aynı sayıyla çarpmanız ya da bölmeniz gerekiyor. O zaman eksi üç yüz doksan beşi iki ile çarpsa, çarptığımızda ne olması lazımdı? Eksi yedi yüz doksan kilojül olması gerekirdi. O zaman ikincisi de yanlış. Üçüncü tepkimemize baktığımızda bakın bu tepkime yukarıdaki tepkimenin hem ters çevrilmiş hali hem de üç ile çarpılmış hali. Şimdi tepkimeyi ters çevirdiğimiz için artı oldu. Yine tepkimeyi üç ile çarptığımız için üç yüz doksan beşi de üç ile çarparsanız bin yüz seksen beş kilojül olur. O zaman burası doğru. Buna göre yanlış olanlar sorulduğu için cevap bir ve iki, yani B seçeneğidir. Standart koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimelere göre azot monoksit gazının standart molar oluşum entalpisi kaç kilojüldür diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu soruyu iki farklı yolla çözebiliriz. Bir, şimdi azot monoksitin oluşum entalpisini hesaplamak istiyorsak, bakın birinci tepkimenin delta H bağıntısını yazarsak ürün eksi giren. Ürünler tarafında kim var? Azot dioksit var. Eksi girenler kısmında da azot monoksit var. Oksijeni yazmaya gerek yok. Çünkü oksijen kararlı element sıfır. İkinci tepkimenin delta H bağıntısını yazarsak bakın delta H eşittir. Ürünler kısmında kim var? İki tane Azot dioksit var. Girenler kısmında ise azot ve oksijen var. Bunlar kararlı element olduğu için oluşum entalpileri sıfırdır. Yani buraya yazmaya gerek yok. Arkadaşlar şimdi ikinci tepkimeden yine yola çıkarak şunu söylesek delta H değerimiz artı yetmiş kilojül eşittir. iki tane azot dioksit ise buradan azot dioksitin oluşum entalpisi, hani ikiyi ikiyi karşı atarsak bölüm olarak geçer, otuz beş kilojül olur. Bakın azot dioksitin oluşum entalpisini hesapladınız. O zaman bu değeri bu tepkimede kullanarak azot monoksitin oluşum entalpisini de hesaplayabilirsiniz. Buradaki delta H değerimiz kaç? Eksi elli beş. Eşittir. Azot dioksit otuz beşti. Eksi azot monoksit. Azot monoksiti karşıya attım. Artı olarak geçti. elli beşi de bu tarafa attım. O da artı olarak geçti. otuz beş artı elli beşten bu işlemin sonucu artı doksan olarak çıktı. Yani cevap E seçeneği oldu. Bu birinci çözüm yolumuz. Bir de bunu Hess yasasına göre çözebilirsiniz. Bakın oluşum demek ne demektir? Girenler kararlı element olacak ve oluşan madde bir mol olacak. Yani ben bu tepkimeyi yazmaya çalışırsam azot artı oksijen tepkimeye girecek ve azot monoksit oluşacak. O zaman şöyle yapalım. Bunun başında bir bölü iki, bunun başında bir bölü iki yazarsak tepkimemiz denkleşir. Yani bize bu tepkimenin delta H'ını soruyor. Bu azot monoksitin oluşum entalpisi tepkimesidir. Şimdi o zaman yukarıdaki tepkimeleri kullanarak bu tepkimeyi nasıl oluşturabiliriz? Hani Hess yasası da anlattığımız konuya değinirsek. Bakın arkadaşlar, azot ve oksijenin başında bir bölü iki olacakmış. Şimdi ben bu tepkimeyi şu şekilde bir bölü iki ile genişletirsem, ikiye bölersem öyle diyelim, bir bölü iki azot artı bir tane oksijen oldu. Diğer tarafta ise bir, pardon evet bir tane yazmaya gerek yok, azot dioksit oldu. Şimdi siz bir tepkimeyi ikiye bölerseniz entalpide ne yapmanız lazım? ikiye bölmeniz lazım. Burası artı otuz beş kilojül oldu. Bakın bir de diyor ki azot monoksit ürünler tarafında olsun. O zaman ben bu tepkimeyi ters çevirmem lazım. Bunu karşıya atmam lazım. Bu tepkimeyi de ters çevirirsek şöyle olur. Azot dioksit, azot monoksit artı bir bölü iki oksijen. Bir tepkimeyi ters çeviriyorsanız entalpi işaret değiştirir. Burası da artı elli beş kilojül oldu. Taraf tarafa toplarsak. Bakalım istenilen tepkimeyi oluşturabilmiş miyiz? Şuradan azot dioksitler birbirini götürür. Şuradan bakın yarım oksijen var. Burada bir oksijen var. Yarısı giderse burada bir bölü iki oksijen kalır. Artı bir bölü iki azot kaldı.
Ve ürünlerde azot monoksit kaldı. Evet, şu iki tepkimeyi taraf tarafa topladığımızda istenilen tepkime oluştu. O zaman entalpisi için de buradaki entalpi değerlerini toplamanız lazım. elli beş ile otuz beşi toplarsanız doksan kilojül olur. Yine bu şekilde de sonuca ulaşabilirsiniz. İki yöntem de doğrudur. Hangisi aklınıza daha çok yattıysa onu kullanın arkadaşlar. Yani cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki tepkimelerin standart entalpileri verilmiştir. Buna göre beş nokta altı gram karbon monoksit gazının aynı koşullarda yeterli miktarda oksijen gazı ile yakılmasından kaç kilojül ısı açığa çıkar diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın bu tepkimemiz yukarıda yok. Yani karbon monoksitin oksijenle tepkimesi denmiş. Şimdi bu tepkimemizi biz kendimiz yazarsak karbon monoksit oksijenle tepkimeye girerse karbondioksite dönüşür. Peki tepkimenin denkleşmesi için ne olması lazım? Bakın ürünlerde iki oksijen var. Burada bir oksijenimiz var. O zaman buraya da bir bölü iki yazdık. Tepkimemiz denkleşti. O zaman ben şu istenilen bilgiye ulaşabilmem için yani öncelikle şunu yapmam lazım. Bu tepkimenin delta H'ını hesaplamam gerekiyor. Peki nasıl yapacağız? Yukarıdaki tepkimeleri kullanarak bu tepkimeyi elde etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu tepkimelerin de delta H'ını yazarsak bakın her iki tepkimemiz de egzotermik. Yani bu tepkimenin delta H değeri eksi yüz on olur. Çünkü egzotermik eksi işaretliydi. Bu tepkimemizin delta H değeri eksi üç yüz doksan. E şunları artık görmenize gerek yok. Bunları dışarıya aldık. Şimdi arkadaşlar istenilen tepkimede bakın dikkat ederseniz karbon monoksit girenlerde olsun diyor. O zaman ben bu tepkimeyi ters çevirmem gerekiyor ki karbon monoksit bu tarafa geçsin. O zaman şöyle oldu. Karbon monoksit diğer tarafta ise karbon artı bir bölü iki oksijen oldu. Bir tepkimeyi ters çevirirseniz entalpi işaret değiştirir. O zaman burası eksi ise artı oldu. Şimdi karbondioksit ürünlerde olsun diyor. Evet, karbondioksit ürünlerde. O zaman bu tepkimeye herhangi bir işlem uygulamıyorum. Aynı şekilde yazıyorum. Karbon artı oksijen ve karbondioksit. Buradaki delta H'ım da eksi üç yüz doksan. Bakın taraf tarafa toplayalım bakalım şu tepkime oluşuyor mu? Yani taraf tarafa topladığınızda karbonlar birbirini götürdü. Şurada bir oksijen var. Burada ise yarım oksijen var. O zaman bu yarısını götürürse girenlerde yarım oksijen fazla kalır. Şurada karbon monoksit var. Burada ise karbondioksit var. Evet, istenilen tepkimeyi oluşturabildik. O zaman delta H değerimiz kaç? Hani tepkimeleri toplamıştık ya. Entalpileri de toplayacağız. yüz on eksi üç yüz doksan. O zaman buradan eksi iki yüz seksen kilojül oldu. Evet, bu tepkimenin delta H'ı eksi iki yüz seksen.
Şimdi arkadaşlar bir de burada bizim tepkimemizin başında karbon monoksitin değeri kaç? bir. O zaman bunun anlamı şudur. bir mol karbon monoksit tepkimeye girdiğinde iki yüz seksen kilojül ısı açığa çıkıyor. Soruda beş nokta altı gram tepkimeye girdiğinde ne kadar ısı açığa çıkar demiş. Onu da mole çevirelim. Şu beş nokta altıyı. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi kullanabilirsiniz. Kütlemiz beş nokta altı bölü mol kütlemiz karbon monoksit. Bir tane karbon on iki. Bir tane oksijen on altı, topladınız yirmi sekiz yaptı. O zaman beş nokta altı ile yirmi sekizi birbirine böldüğümüzde sıfır nokta iki çıkar. Tekrar bakın buraya geldim. bir mol karbon monoksit tepkimeye girdiğinde iki yüz seksen kilojül ısı açığa çıkıyorsa şu eksinin anlamı ısı açığa çıkıyor demektir. sıfır nokta iki mol karbon monoksit tepkimeye girdiğinde acaba kaç kilojül ısı açığa çıkar? Buradan A eşittir sıfır nokta iki çarpı iki yüz seksen. O zaman sıfırları attık. yirmi sekizi iki ile çarptık. elli altı kilojül oldu. Yani cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki tepkimeler standart koşullarda ve gaz fazında gerçekleşmektedir. Buna göre aynı koşullarda entalpi değeri A eksi B olan tepkimenin denklemi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın burada şu enerjileri dışarıya alıp bu tepkimelerimizin entalpilerini yazarsak egzotermik olduğu için buradaki delta H eksi işaretlidir. Yani ısı veren tepkimedir ve değeri A, eksi A kilojüldür. Bu tepkimemizin delta H değeri yine ürünler tarafında olduğu için egzotermiktir, yani eksi B kilojüldür. Şimdi diyor ki bizim tepkimemizde A eksi B olacak. Bakın A işaret değiştirmiş. Bir tepkimede entalpinin işaret değiştirebilmesi için tepkimenin ters çevrilmesi gerekir. Yani ben yukarıdaki tepkimeyi ters çeviriyorum. O zaman ters çevirirsem N iki O beş iki N O iki artı bir bölü iki oksijen olur. Ve şurası artık artı A oldu. B değişmemiş. Eksi B yine eksi B olarak kalmış. O zaman bu tepkimeye herhangi bir işlem uygulamıyorum. iki tane azot monoksit artı üç bölü iki oksijen N iki O beş diazot pentoksit. Burası da eksi B. Tepkimeleri taraf tarafa toplarsam şöyle olur. Bakın N iki O beş, N iki O beş birbirini götürdü. Burada bir bölü iki yarım oksijen var. Burada ise üç bölü iki bir buçuk oksijen var. Bu bunun yarısını götürürse Elimizde bir tane oksijen kalır arkadaşlar. Burası O iki. Geriye kalanları aşağıya alıyoruz. Bakın iki tane azot monoksit artı burada ise iki tane azot dioksit oldu. Pardon. Şöyle azot dioksit oldu. Bakın zaten şunları da topladığımızda burası ne olacak? A eksi B olacak. Yani bunu bulduğumuzda bizim tepkimemiz ne oldu? Şu şekilde oldu. Seçeneklerde bu tepkimeyi bulmamız gerekiyor. Bakın iki tane azot monoksit artı bir tane oksijen, iki tane de azot dioksit. Tepkimemiz E seçeneğinde duruyor. Yani cevap E seçeneğidir. Standart koşullarda gerçekleşen bu tepkimelere göre Miray tepkimesinin aynı koşullardaki entalpi değeri kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Yani yukarıdaki tepkimeleri kullanarak bu tepkimeyi elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın burada M gazı girenlerde olsun diyor. Bakın M gazı zaten girenlerde. O zaman birinci tepkimeye herhangi bir işlem uygulamıyorsunuz. K artı M tepkimeye giriyor. R artı iki D oluşuyor. Ve tepkimemizin delta H değeri A kilojül. Şimdi ikinci elementimiz ya da maddemize baktığımızda I. Girenlerde olsun ve bir tane olsun diyor. Evet bakın I elementi burada. O zaman bu tepkimeye de herhangi bir işlem uygulamıyorum. O zaman şu şekilde oluyor tepkimem. Delta H değerim burada da C. Şimdi zaten arkadaşlar bakın R diyor. Ürünlerde olsun. R zaten ürünlerde. A da ürünlerde olsun diyor. O zaman bu tepkimemize bakın yine A ürünlerde. Bu tepkimeye de herhangi bir işlem uygulamıyorum. iki D tepkimeye giriyor. A artı H oluşuyor. Buradaki delta H değerim de B. Bakalım bu şekilde topladığımızda şu tepkimemiz oluşuyor mu arkadaşlar? Şimdi tabi burada birbirini götürenler varsa götürecek. Bakın K elementi K elementini götürdü. H'lar birbirini götürdüm. Onun dışında iki D, iki D ikisi birbirini götürdü. Geriye bakın şurada M kaldı. Artı şurada I kaldı. Ürünlerde ise R var. Artı A var. Artı Y var. Evet, istenilen tepkimeyi bu şekilde oluşturduk. O zaman tepkimeleri topladıysak entalpileri de toplamamız lazım. Bu durumda ne olacak? A artı B artı C olacak. Hepsi de pozitif. O zaman cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar. Yukarıdaki tepkimelere göre beş nokta iki gram asetilen gazının yani C iki H iki gazının aynı koşullarda tam yanmasıyla açığa çıkan enerji kaç kilojüldür diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu istenilen tepkime bakın yukarıda yok. Yani bu tepkimeyi bizim kendimiz yazmamız lazım. C iki H iki yanarsa yani oksijenle tepkimeye girerse Burada karbon olduğu için karbondioksit artı hidrojen de bileşin yapısında olduğu için su oluşacaktır. Tabi tepkimeyi denkleştirmemiz lazım bir de. Bakın burada iki tane karbon var. O zaman buraya iki yazdık. iki tane hidrojen var. Zaten hidrojen iki denk. Şimdi iki kere iki dört oksijen burada oldu. bir oksijen de burada beş oldu. O zaman ben buraya beş bölü iki yani iki buçuk yazarsam tepkimem denkleşmiş olur. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu tepkimemizin delta H'ını bulmamız lazım. Bunun için de işte yukarıdaki tepkimeleri kullanacağız. Şöyle yapabiliriz. Bakın mesela istenilen tepkimede C iki H iki girenlerde olsun diyor. Baktığımda C iki H iki burada. O zaman bu tepkimeyi ters çeviriyorum. Ters çevirdiğimde şöyle oluyor. C iki H iki, iki tane karbon artı bir tane hidrojen. Peki tepkimeyi ters çevirsem entalpim ne yapar? İşaret değiştirir. Yani bu tepkimenin delta H değeri artık eksi iki yüz yirmi beş. Şimdi oksijen iki buçuk tane olsun diyor. Bakın arkadaşlar oksijen hem burada var hem burada var. Böyle birden fazla olan yerdeki elementlerle ya da maddelerle uğraşmayın. En son onlara bakarsınız. Denkleşmezse. Zaten genellikle denkleşiyor. Onu da belirtelim. İki tane karbondioksit istiyor. Ürünlerde olsun diyor. Bakın karbondioksit burada. Ürünlerde ama bir tane. O zaman ben bu tepkimeyi iki ile genişletiyorum. iki karbon artı iki oksijen, iki tane karbondioksit. Bir tepkimeyi herhangi bir sayıyla çarparsanız ya da bölerseniz entalpide aynı sayıyla çarpmanız ya da bölmeniz gerekiyor. O zaman delta H değerim kaç oldu? Eksi üç yüz doksan beş iki ile çarparsanız eksi yedi yüz doksan çıkar. Evet, sudan bir tane olsun diyor ya, yani ve ürünlerde olsun diyor. Bakın su bir tane ve ürünlerde. Bu tepkimeye herhangi bir işlem uygulamıyorum. Hidrojen artı bir bölü iki oksijen ve su. Delta H'ım da değişmedi. Eksi iki yüz seksen beş olarak kaldı. Tepkimeleri taraf tarafa topladığımızda bakalım istenilen tepkime oluşuyor mu? Tabii önce birbirini götürenler varsa onları götürelim. Bakın iki karbon girenlerde, iki karbon ürünlerde gitti. Bir tane hidrojen burada, bir tane hidrojen o da gitti. Başka gidecek yok. C iki H iki. iki oksijen burada var. bir bölü iki de burada var, yani yarım. iki buçuk yapar, yani beş bölü iki yapar. iki tane karbondioksit artı su. Evet, istenilen tepkimeyi oluşturmuşsunuz arkadaşlar. O zaman delta H'da ne yapacağız? Şu şekilde bulabiliriz. Tepkimeleri topladığımız gibi entalpileri de toplamamız gerekiyor. Eksi yedi yüz doksan, eksi iki yüz seksen beş, eksi iki yüz yirmi beş.
Evet, bu üç sayıyı topladığımızda da eksi bin üç yüz çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın soruda diyordu ki beş nokta iki gram asetilen gazının yanmasıyla kaç kilojül ya da kaç kilojül enerji açığa çıkar? Şimdi bizim tepkimemizde C iki H ikinin başında kaç var? bir var. Yani bunun anlamı bir mol C iki H iki yandığında bin üç yüz kilojül enerji açığa çıkıyor. O zaman şunu da mole çevirelim. Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi. beş nokta iki bölü C iki H ikinin M A'sı. iki kere on iki yirmi dört. iki tane karbon var. iki tane de hidrojen var. iki kere bir iki. Topladığınız yirmi altı yaptı. O zaman yirmi altıya böldüğümüzde sıfır nokta iki mol yapar. bir mol C iki H ikiden bin üç yüz kilojül enerji açığa çıkıyorsa sıfır nokta iki mol C iki H ikiden acaba kaç kilojül enerji açığa çıkar? Buradan A eşittir sıfır nokta iki çarpı bin üç yüz. Bu işlemin sonucu da iki yüz altmış kilojül olur. O zaman bu, de, bu durumda cevap C seçeneği çıkar arkadaşlar. Yukarıda standart koşullarda gerçekleşen tepkimeler ve entalpi değerleri verilmiştir. Buna göre bu tepkimemizin aynı koşullardaki potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu tepkimemizin delta H'ını bulalım. Daha sonra grafiklere bakarız. Tabi bu tepkimemizin delta H'ından daha önce de, yani öncelikle şunu yapalım. Şuradaki bakın ısıları dışarıya alalım. Bu tepkimemizin delta H'ı sayısal olarak iki yüz doksan altı kilojül. Peki eksi mi artı mı? Tepkime egzotermik. Enerji vermiş, ısı vermiş. O zaman eksi iki yüz doksan altı kilojül. Bu da aynı şekilde delta H egzotermik olduğu için eksi yüz kilojüldür. Şimdi bu tepkimeleri kullanarak bu tepkimenin entalpisini hesaplayalım. Bakın istenilen tepkimede rombik kükürt girenlerde olsun diyor. Evet, bu tepkimede rombik kükürt burada. Bu tepkimeye herhangi bir işlem uygulamıyorum. Kükürt trioksit de ürünlerde olsun diyor. Evet, kükürt trioksit de ürünlerde. Buna da herhangi bir işlem uygulamıyorum. Ve bu tepkimelerimi taraf tarafa topladığımda kükürt dioksitler birbirini götürdü. Bir tane kükürt, bir, yarım da burada bir buçuk, yani üç bölü iki oksijen, kükürt trioksit. O zaman tepkimemizi bu şekilde oluşturduk. O zaman entalpileri de toplamanız lazım. Delta H eşittir eksi üç yüz doksan altı kilojül olması gerekir. Şu iki değeri topladık. Şimdi arkadaşlar bu tepkimenin grafiğini çizerken girenler kararlı element olduğu için Yukarıdaki entalpi diyagramına göre verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki tüm basamaklar egzotermiktir. Şimdi grafiğimizi incelediğimizde bakın birinci tepkimemiz şuradan başlıyor. Burası girenler, burası ise ürünler. Entalpi zamanla azalmış. O zaman egzotermiktir. İkinci basamakta ise yine burası girenler artık ve bu tepkimenin ürünler kısmında burası yine tepkimemizin enerjisi, entalpisi azalmış. Yani her iki basamakta ısı veren, yani egzotermiktir. Birinci yargımız doğrudur. X gaz halde olursa açığa çıkan enerji değeri azalır denilmiş. Şimdi, şimdi arkadaşlar bakın X birinci tepkimemizde katı halde. Şimdi X için şunu söylersek ya da herhangi bir madde için fiziksel halleri düşündüğümüzde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza doğru gidildikçe maddenin enerjisi yani entalpisi artar. Şimdi bu maddemiz katı değil de gaz olsaydı bu grafik buradan mı başlayacaktı? Hayır, daha yukarıdan bir yerden başlayacaktı. Çünkü gazın enerjisi daha büyük. O zaman bu durumda Q birin değeri bakın artık şu şekilde olacaktı. O zaman buradaki enerji daha fazla olacaktı. Bu ifademiz yanlış. Verilen bu tepkimenin entalpi değeri Q bir artı Q iki. Tabi başında eksi var. Buna eşittir denilmiş. Arkadaşlar bakın şurası girenler, şurası ürünler olacak şekilde düşünürsek. Yani aslında net tepkimeyi söylüyor. Şimdi burada net tepkimede nedir? Q bir ile Q ikinin toplamı bize entalpi değerini verecek. Tabi bu tepkimeler egzotermik olduğu için entalpinin işareti ne olacaktır? Negatif olacaktır. Yani bu ifademiz de doğru. Burada yanlış olan sorulduğu için yalnız iki ve cevap B seçeneğidir.